Ödünleme savunma mekanizması. Bu da birçoğumuzun yaptığı şeydir. Telafi ödünlemede mantık nedir biliyor musun hocam? Telafi ödünlemede birey bir alandaki eksiğini ya başka alanlardaki başarısıyla giderir ya da aynı alandaki yoğun çabasıyla o eksiği giderme şeyindedir. Buradaki en büyük hata şudur. Genelde öğretmenlerimiz şöyle öğreniyor. Telafi ödünleme bir alandaki eksiğini başka bir alandaki başarıyla kapatma diye. Ee, sadece bu değil. Aynı alandaki o eksiği yoğun bir çabayla, üstün bir e, şeyle, e, edinimle giderme faaliyeti de ödünlemedir. Yani buradaki anahtar kelime yoğun çaba. İster bir alandaki eksikliği başka bir alandaki yoğun çabayla gider, ister bir alandaki eksikliğini o alandaki yoğun çabanla gider. Hiç fark etmez. Telafi ödünlemedir. Şimdi örneklem nedir? Şimdi yüce insan, büyük şahsiyetler. Okul yıllarınıza bir dönün. Ergenlik dönemi, yani lise yıllarınızda. Çalışkan olup not diye peşinde dolandığımız kız veya erkek profillerine bir bakın. Fiziksel olarak, fiziksel olarak diğerlerine göre biraz daha geri bir görünüme sahiptirler. Çirkin mirkin demeyelim, yanlış anlaşılmasın. Ne oluyor biliyor musun? Fiziksel olarak arkadaşlarından daha geri bir pozisyona sahip olan kız ve erkek çocuğu derslerindeki başarısıyla ilgi çekmeye, ön plana çıkmaya çalışır. Telafi ödünlemedir. Erkekler <clears throat> genelde, hani hatırlar mısınız ergenlik dönemine demiştik ki bazı erkekler diğer erkeklerden geç girerse olumsuz etkilenir demiştik. Diğer erkeklerden geç girerse. Çünkü niye? Boyu küçük kalır, tıfıldır. Bu da hani onda bir özgüven sorunu yaratır. İşte lise ikinci sınıf öğrencisi olup ergenliğe daha giremeyip kısa kalan çocuğumuz futboldaki başarılarıyla ön plana çıkmaya çalışır. E, eşittir zaten. Ne oldu? Telafi, ödünleme. Ve bu sadece bir alan başka bir alan olayı olmasın hocam. Bir de şuna bakın. Cicero hata, hitabetiyle, hatipliğiyle meşhur bir insandır. E peki Cicero için ne denir yaşantısına biraz baktığınız zaman? Aslında kekeme, konuşma problemi yaşayan biri. O hitabet becerisini uzun süre ağzında çakıl taşlarıyla konuşarak geliştiriyor. Yoğun çaba, yani telafi ödünlemedir. Ö S Y M'nin sorusu. Aynı alanda da olabilir, onu demek istiyorum hocam. Ö S Y M sorusu diyor ki bir ressamla bir röportaj yapılıyor ve ressam diyor ki ilkokul öğretmenleri insan yaşamı için çok önemlidir. Çok ciddi izler bırakır diyor. Ben ilkokuldayken öğretmenim bana bir resim yap, bizden resim yapmamızı istedi. Yaptığım resmi büyük bir sevinçle öğretmenime götürdüm. Ve öğretmenim dedi, senin bu çizgilerine, karalamalarına resim mi diyorsun sen dedi. Beni çok kötü üzdü, aşağıladı. O günden sonra inat ettim, hırs ettim, çalıştım, didindim, uğraştım ve şu anda tüm ülkenin saygı duyduğu, beğenerek eserlerini izlediği bir ressam oldum diyor. İşte bu adamın yaptığı şey ne? Telafi ödünlemedir. Bu birçok bilim adamında da var hocam. Albert Einstein, Amadeus Avogadro, geri zekalı diye okullardan atılmak istenilen veya atılan tipler.
Avogadro gidiyor, onu gerizekalı diye atanların karşısına bir sayıyla geliyor. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç diyor. Hadi bakalım kalk bunun altından kalk. Sen bana gerizekalı mı dedin, al sana bir sayı diyor. İşte o hırslanma, telafi, ödünleme, savunma mekanizmasıdır. Ha peki hocam bunun neresi kötü? Olur mu ya? Yoğun, aşırı hırs o çocuğa patlak verdirecektir. Ve zaten bütün bilim adamlarına bakın, hepsi problemli tiplerdir. Freud, Erikson, yani hiç fark etmiyor ya hocam, birçok bilim adamı aslında problemli tiplerdir. Buna lütfen dikkat edin. Ve telafi ödünleme genelde ikinci çocuk, ortanca çocuklarda çok sık görülür. Birinci çocuk kraldır zaten. Krallığını ilan etmiştir. İkinci çocuk kralının gölgesinde yaşadığı için bir türlü kendini gösteremez. Ne yapar o ikinci çocuk? Öyle şeyler yapar, öyle başarılar yapar ki hani adam yerine koymadım benim işte der. Hatta darbeler veya devrimler yapanlara bakın, genelde ortanca çocuklardır. Çünkü ortanca çocuklar o ezikliğini, ailedeki ezikliğini gidip ülkeyi değiştirerek gidermeye çalışıyor. Ne biçim bir telafiyse artık yani. Siz düşünün. Bu adamdan korkun. Daha neler yapabilirdi yani. Var mı anlaşılabilen bir yer?
Anlaşıldı.
Peki. Gelelim. Yine çok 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 güzel. ÖSYM'nin de çok sevdiği, bilmemiz gereken. Bakın ÖSYM mantığa bürünmeyi, yer yön değiştirmeyi, yansıtmayı, gerilemeyi, karşı tepki geliştirmeyi çok sık sorar bize. Polyanacılığı çok sık sorar. Ya de, buraya kadar anlattıklarımın çoğunu sormuştur. Yansıtma. Gündelik yaşamda acayip yaptığımız bir şey. Ve buradan bir tecrübe de paylaşacağım. otuz dokuz yaşında bir birey olarak. Üstad, bir insan gelip sizden bir şey hakkında dert yanıyor ise bilin ki o haltı yiyen odur. Bir insan gelip size diyorsa ya millet ne kadar ahlaksızlaşmış kardeşim. Herkes yalancı olmuş, herkes dedikoducu, herkes ahlaksız. Eşini aldatan aldatan artık hangi mevzuyu bahsediyorsa. Bilin ki o alt haltı, o fiili yiyen kişi odur. Yansıtma şudur. Kişisel eksikliğini, bastıramadığı duyguları ve dürtüleri başkalarında görmedir. Kişi kendinde var olanı başkalarında görüyor ise, kişi herkesi kendi gibi sanıyor ise eşittir yansıtma savunma mekanizmasıdır. Yani dedikoducu olan, dedikodu yer yön değiştirmeydi. Niçin yapılırdı? Karşıdaki dedikoduya malzeme olan kişi zarar vermek için. Tamam. Şimdi benim demek istediğim, bizde iki kere iki dört etmez dedik. Eğitim bilimlerinde gelişine göre soruyu yorumla. Dedikoducu olup insanlar hakkında konuşmayı çok seven Züleyha Hanım arkadaşlarla konuşurken ya bu insanlara artık hiç güven olmuyor ya. Birine bir derdini söylüyorsun, dakikada bütün mahalleye yayılıyor. İnsanların ağzı torba değil ki kardeş büzesin ya.
Şimdi kendisi dedikoducu, başkalarını dedikoduculukla suçladı. Ne yaptı? Yansıtma savunma mekanizmasını kullandı. Veya yalancı olan bir insan. Ya kardeşim milletin dediğine inanma ya. Millet komple yalancı olmuş ya, kimsede Allah korkusu kalmamış. Kendi yalancı, başkalarını onu suçluyor. Veya yoğun cinsel dürtüleri olan birey, bir kişi olsun, kim olsun, Hakan, çok yoğun cinsel dürtülere sahip bir vatandaş. Ya bu kadınlar hep beni tahrik etmek veya hep beni elde etmek için uğraşıyorlar. Kendi öyle, milleti o şekilde görmeye çalışması yine eşittir bu. Yani insanları ahlaksızlıkla suçlayan insanlara bakın, genelde ahlak sorunları olan onlardır. Buna lütfen dikkat edin. Biri bir şey eleştiriyorsa bil ki onda da o vardır. Yani yoksa demiyordur ki kalıbım bile basarım bu cümleye. Peki başka türleri var mı? Var. Hocam mantığa bürünmeyle karışan bir noktası var. Kendindeki eksiği çevresel şartlara yüklersen mantığa bürünmeydi. Yani futbolcu hatalarından dolayı gol yiyen kalecimiz vardı. Hatalarından dolayı gol yiyen bir kalecimiz mi var? Eğer bunu havanın soğukluğuna, sahanın bozukluğuna veya projektöre bağlarsa mantığa bürünmeydi. Çevresel şartlar. Ama performans düşüklüğü yaşayan kalecimiz hatalı birçok goller yer. Ona bunları nasıl yediğini sorduğumuzda da ya arkadaş bu defansta oynayan oyuncularımız, futbolcu arkadaşlarım hiç iş yapmadı ki. Gelen topu geçirdi, gelen topu geçirdi. Suçu başkalarına atıyorsan yaptığın şey yine yansıtmadır. Hani öğretmenimizi suçlamak, öğretmen zor sorular sordu demek yansıtmadır. Çalışmadığı için başarısız olan bir çocuk, öğretmen çok zor sorular sordu dediği anda yaptığı şey yansıtma. Ama öğretmen şiveme taktı derse neydi? Bambaşka bir noktaya taşıyorduk. Çarpıtma. Bunları karış, karıştırmayın lütfen. <clears throat> Bunlar bizi oldukça önemli, bizi önem, bizim için önemli yerler. Mesela gergin, sinirli, öfkeli olan bir birey ne der? Başkalarını gerginlikle, sinirli olmakla, öfkeli olmakla suçlar. Kendi sinirli olan biri başkalarını <clears throat> suçluyor ise bu. Ve son örneğim de şu olsun. Alkolik bir insanın eşine dönüp de beni bu hale sen getirdin karı demesi de yansıtmadır ha. Adamın zaafları var. Adam kendi iradesine sahip çıkamıyor ama ne yapıyor? Kendindeki suçu başkasına yüklüyor. Eşimden dolayı ben bunları yaşıyorum. Yansıtmadır. Sen olmasaydın bu başımıza gelmeyecekti. Yansıtmadır. Yani kendi kişisel hatasını, kendi kişisel eksiğini başkalarına yüklüyor ise, kendi başarısızlığını başkalarından dolayı görüyor ise eşittir yansıtma, savunma mekanizması.